İyi günler arkadaşlar. Bugün 29 Ekim 2024. Öncelikle Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Nice senelere Cumhuriyet'le beraber diyelim. Bugünkü videomuzda sizlere daha önce videosunu paylaştığım 150 tonluk sulama havuzumuzun doldurma işlemini nasıl yaptığımızı anlatacağım. Şimdi burada biz bu işi daha ekonomik yapabilmek için benzinli yüksek basınçlı bir pompa arayışına girdik. Yani bunlar normalde biliyorsunuz pancar motorları diyorlar, dizel. Bunlar tabii ki meblağları yüksek. İşte 80-90 bin, 100 bin civarlarında, 2500-3000 euro diyelim. Biz bu işi daha ekonomik bir şekilde nasıl çözebiliriz araştırdığımızda karşımıza benzinli su motoru olacak. Bunun yanında da yüksek basınçlı olması lazım. Sebebi şu, şimdi bizim burasının kot farkı 50 metre ve yükseklikte, uzunlukta 400 metre. Dolayısıyla 50 metre kotta 400 metre eğimli bir açıyla gidiyoruz ve aslında yüksek bir miktar. Biz şimdi burada Hyundai hwhp15 yüksek basınçlı su motorunu seçtik. Onunla çalışmaya başladık. Bu ikinci yılımız. Şurada da gösterelim motorumuzu. Şimdi biz burada motorumuzu kurduk. Bu tabii ki kurulu bir düzen. Burada ne var? Şimdi burada bir emme hattı var. Şurada sarı boruyla gösterdiğimiz emme hattı. Bunu buraya bu şekilde bağlantısını yaptık. Gördüğünüz gibi. Motorun kendi orijinal bağlantısı değil. Plastik ara parça, bu daha verimli. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Buraya da normal 63'lük bizim hattımız 63'lük bir çıkış verdik. Burada normalde çift çıkış var. Burasını kör tapa yapıyoruz. Burasını da borunun içinde kalan suyu tahliye etmek için, yani her gün açtığımızda suyu bir tahliye etmemiz lazım. En ekonomiyle böyle gene sarı bir boruyla şu uç kısmına vana koyduk ki ertesi gün geldiğimizde bu boruların içinde 400 metre borunun içindeki suyu boşaltabilmek için rahat bir şekilde. Şimdi ben size önce kısa bir motoru çalıştırayım örnek olması açısından. Daha sonra şey yapacağız. Burada 10 konumunu alıyoruz. Daha önceki videomda da biliyorsunuz daha ufağını anlatmıştım. Birebir aynısı. Bu şekilde bir çalıştıralım motorumuzu. Evet, motorumuz bu şekilde çalışıyor. Yukarıya doğru suyu basmaya başladı şimdi. Şöyle gösterelim. Evet, bastığı yüksekliği görebiliyorsunuz. Şu an ağaçların en tepesindeki noktaya çıkıyor.
Tabii biz burada komple suyumuzu doldurduk aslında. Şimdi size bunun çalışma prensibini bir de yaptığımız bir kolaylığı bahsedeceğim. Açıkçası motorun tanıtım videosunu ayrı bir şekilde anlatacağım sizlere. Ona ayrıyeten bir video çekeceğim. Geniş kapsamlı, performanslı bir motor. Şurada pratik olarak göstereceğim bir şu işlem var. Şimdi bu 400 metre borunun içinde kalan suyu bakın çok basit bir şekilde şuradan vanayı açarak boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi çok aşırı bir tazyik geliyor buradan. Bunu böyle bırakıyoruz. Bu tahliye oluyor. Sonra ertesi gün geldiğimizde tekrardan çalıştırıyoruz motoru ve o şekilde basıyoruz. Yani kesinlikle 400 metre o boruların içinde su varken motoru çalıştırıp tekrar basmayı denemiyoruz. Çünkü motor o basıncı yenip de tekrardan suyu basamıyor. Bunu tecrübe ettik. Bunu söyleyebilirim size. Boşaltma kısmını da normal kapakları açıp boşaltıyorduk geçen sene. Ama bu sene böyle bir çözüm bulduk. Bu çok bizim için pratik oldu açıkçası. Burada da onu bahsedebilirim. Emme tarafımızı da şöyle gördüğünüz gibi büyük bir havuzdan, yani sazlıkların arasında büyük bir havuz var. Ve bu havuzdan normal emme yapıyoruz. Burada da şunu gösterelim kısadan. Burada da klapamız var gördüğünüz gibi. Şöyle klapayı gösterelim. Bu da motorun orijinalinde olmayan ama bizim aldığımız bir sistem. Bunları damlama sulama sistemi satan yerlerde bulabilirsiniz. Şu anda suyumuzu boşaltıyoruz. Daha sonra havuzumuzu da doldurduk. Şimdi onunla alakalı da bir videoyu birleştiriyor olacağım. Onu da göreceksiniz havuzun dolu şeklini. Herhangi bir sorunuz olursa da iletişime geçeriz. İyi günler. Evet arkadaşlar, aşağıda da motorun çalışma prensibini ve dizaynı anlattıktan sonra gördüğünüz gibi siyah boru hattımız buradan geliyor bu şekilde. Havuzun içine doğru şu an gördüğünüz gibi şöyle basıyoruz suyumuzu. Saatte 10 ton civarında bir kapasiteyle basıyoruz. Bahsettiğim gibi yükseklik 50 metre kot farkımız var suyu bastığımız yerde ve 400 metrede yatayda uzunluğumuz var. Şu anda gördüğünüz gibi suyumuz gayet iyi bir şekilde geliyor. Görüyorsunuz. Şu an havuzumuz 160 ton civarında, 150 ton civarında su aldı. Bir 15 saatlik, 16 saatlik şu an çalışmamız var. Gördüğünüz gibi havuzumuzu doldurduk, seneye hazırladık. En son işlem olarak da karşı tarafta gördüğünüz üst taraftaki brandayı havuzun üstüne kapatacağız. Yazın sıcaklardan su kaybını önlemek için.
Açıkçası ikinci yılımız bu motoru kullanmaya başladığımız. Yağını zamanında değiştiriyoruz. Dediğim gibi daha önceki videomda da belirttiğim gibi her 10 depo boşaldığında yağı bir kere değiştiriyoruz. Ve yağın ne kadar kötü olduğunu size de göstermiştim. Bu şekilde motorumuz sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Burada da havuzumuzu doldurduk. Bu ikinci yılımız. Şimdi size burada ben havuzu nereden su bastığımızı hayal edebilmeniz için bir videoda gösteriyor olacağız. Şöyle videoyla gösterelim. Yükseklik nereden geliyor su? Ne taraftan geliyor? Şimdi evet, gördüğünüz gibi bizim arazimiz mehilli. Suyumuz da aşağıdan geliyor. Nereden aşağıdan geliyor? Şimdi birazdan yakınlaştırıp ve gösteriyor olacağız size. Evet, şu an gördüğünüz gibi aşağıda koyu bir dere yatağı gibi bir yer var gördüğünüz gibi. Evet, oradan aşağıdan komple 400 metre borumuz bütün arazi boyunca çekildi kıyıdan ve o şekilde şöyle geliyor. Bunu da size gösterdikten sonra videomuzu burada sonlandırıyoruz. Herhangi bir sorularınız olursa lütfen çekinmeden yorum kısmına yazın. Teknik olarak ben size bütün detayları aktarıyor olacağım. Sevgiyle kalın.